Biraz öğrendim sanırım. Belki de başka şansım olmadığı için. Olayları görüyorsun ve kabul edip hayatına oradan devam ediyorsun. Bundan sonra ne yapacağım? Şimdi ne yapmam lazım?
Peki şimdi ne yapmam lazım?
Güçlü olacaksın Nil. Güçlü. Kilit kelime de bu değil mi zaten?
Pek kolay değil tabii. Hep ağlamak istiyorum.
Ağla o zaman. Önemli olan ne biliyor musun?
Neymiş?
Hep karşıya bakacaksın. İleriye. Ufka doğru. Ve sol memenin altındaki cevheri asla karartmayacaksın.
Güney, ne memesi, ne cevheri, ne diyorsun sen?
Nazım Hikmet'in bir şiiri. Babamın en sevdiği şiirmiş. Hücresinde daraldığı zaman bağıra bağıra bu şiiri söylermiş.
Okusana ya, ezberinde var mı?
Dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik diye ipe çekilmeyip de atılırsan içeri, yatarsan on yıl, on beş yıl sallansaydım ipin ucunda bir bayrak gibi demeyeceksin. Yaşamakta ayak direyeceksin. Yani içeride on yıl, on beş yıl, daha da fazla hatta geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir.
Hadi artık arasana şunu, hadi ara.
Ara Nil, ara.
Ya arıyorum ya, meşgul. Bak yine meşgul.
Bir daha ara, bir daha.
Tekrar.
Durma.
Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Alo.
Evet.
Arif amca, Nil ben.
Evet Nil.
Kerim'in durumu nasıl ya? Çok merak ediyoruz.
Bilinci tam olarak açılmadı ama hayati fonksiyonları yerinde.
Nasılmış?
Bilinci tam olarak açılmamış ama hayat fonksiyonları düzelmiş.
Oh.
Beni kandırmak için söylemiyorsun değil mi? Üzü, üzmemek için söylemiyorsun değil mi? Ne olur doğruyu söyle.
Bak şimdi görüyorum, çok sakin uyuyor. Başında doktorlar var. Devamlı kontrol ediyorlar. Hiç merak etme.
Arif amca görmeye gelemez miyiz ya?
Yok yok hayır. Senin buralara gelmene gerek yok. Yok, bizi bile içeri almıyorlar kızım.
Tamam oldu Arif amca, arayacağım ben seni.
Tamam kızım.
Ya görmemize izin vermiyorlar da benim ne yapıp ne edip görmem lazım Kerim.
Ne dediler?
Nasıl bir yolunu bulamaz mıyız?
Ya en azından şu anda iyi ya, ona sevinmeliyiz.
Evet, durumu düzelmiş.
Şu derse girelim, o arada düşünürüz hadi.
Oo.
Arkadaşlar, ellerinizdeki deney tüplerini iyi temizleyin. Bir önceki kimyasal artıklardan arınmış olsun ki bu yaptığımız deneyin sonucu doğru çıksın. Serhat, sen ne yapıyorsun burada? Ne bu masanın hali böyle?
Ee, biraz yaratıcılık için dağınıklık iyidir hocam.
Öyle mi? Nerede yazıyor senin bu söylediğin?
Nerede yazıyor? Ee, Einstein?
Ben Einstein hiç böyle bir sözünü duymadım ama neyse. Senin bu söylediğin başka meslekler için geçerli olabilir ama bizim işimizde hijyen çok önemli. Aksi takdirde bu yaptığımız çalışmaların hiçbirinden doğru sonuç alamayız. O nedenle bak beyaz önlük giyip gerektiğinde eldiven takıyoruz.
Ha. Hijyen mi? Ne?
Ya bir yolunu bulamaz mıyız içeri girmenin?
Ne bileyim Nil, her yolu denedik. Denemediğimiz bir yol kalmadı ki. Nil,
Hı.
iyi bir fikrim var.
Ne?
Hijyen.
Hijyen?
Hijyen. İyidir iyi.
Bak bilip de söylemiyorsanız.
Ne? Gelmiyor musunuz?
Kerim'e gideceğiz. Belki bu sefer görmemize izin verirler.
En azından annesiyle konuşup durumunu öğreniriz.
Canlı olun biraz ya. Biraz böyle mi tutacağız?
Hadi geç kal biraz.
Beyler, yine tarihi bir zaman dilimiyle karşı karşıyayız. kırk dakika. Evet, tam kırk dakika. Biz bu kırk dakikanın hakkını vererek onur defterimizin sağ köşesine tarihsel bir artı koyacağız.
Ya iyi de hocam, adamların boy ortalaması bir doksan.
Ama motivasyonları noksan. Bizde ise motivasyon artı tandansal ve meditasyon tam.
Ne, ne tam ne tam?
Hint olayı oğlum. Karıştırma olayı.
Ne ilgisi var ya hocam?
Tamam tamam, soru sormayı bırak. Maça iki dakika kala soru sormayı bırak. Evet beyler, tüm bunlar nedir? Bir takımı başarıya taşıyacak altyapının ta kendisidir. Evet beyler, göreyim sizi. Haydi bakalım, hadi, haydi göreyim sizi. Evet, motivasyon, meditasyon, transandantal. Haydi göreyim sizi. Haydi bakalım. Nedir? Ruhunuzla ve bedeninizle. Haydi haydi göreyim seni. Ruhunuzla ve bedeninizle oynayacaksınız. Ne ruhunuzla ne bedeninizle. İkisiyle birlikte oynayacaksınız. Ruh ve bedenle oynayın.
Aklınla bin yaşa Güney. Görebilecek miyiz acaba? Ne yapmışlar onu öyle? İnanmıyorum ya.
Tamam, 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 sakin ol.
Bir şey oluyor ya. Ne oluyor ona ya? Bir şey oluyor ya.
Tamam. Pardon, bakar mısınız? Pardon. Doktor bey haber ver.
Ne oluyor ya? Birileri bir şey söylesin ya. Ne oluyor ya?
Nerede yardım? Nerede yardım?
Kerim mi? Ne, ne diyorsun? Kerim mi kötü? Ne diyorsun?
Ahmet ne oldu oğlum?
Çocuklar ne oluyorsunuz? Bir dakika. Durun durun, nereye? Bir saniye bekleyin.
Tamam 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 sakin ol.
Ne yapıyorlar ona ya?
An anlaşılmayı bekler. Dedim ya, boştur sular. Akar da akar. Suyu anlayabilmek için topyekün koyuvermek gerek. Yaşadıklarını unutmak ve ana tam da şimdiden başlamak. Başlangıçların yeri ve zamanı yoktur. Birden bastırır değişim sanrısı. Bir de bakmışsın ki suyun dibindesin. Hem de